Bismillahirrahmanirrahim. Muhadese kitabımızın on birinci dersindeyiz sayın hocalarım. El-Hivayatu, hobiler konusunu inşallah işleyeceğiz hep birlikte. Et-Ta'abirul Cedidetu, yeni tabirler bölümüne öncelikle bakalım. Hel ledeyke, yani senin yanında var mı? Senin yanında mevcut mu anlamında. Me'ake hakkun, yani senin hakkın var, sen haklısın anlamında. Bivasitatil internetti, internet vasıtasıyla, internet aracılığıyla. Gızâ'ur ruhi, yani ruhun gıdasıdır. Ruhun gıdasıdır. Hizanetul ilmi, yani ilmin dolabıdır. Hizanetul ilmi, ilim deposudur, ilmin dolabıdır. Eş'uru, hissediyorum. Mesela eş'uru bi elemin, acı hissediyorum. Ya da eş'uru bis saadeti ya da bis surur, mutluluk hissediyorum. Ya da eş'uru bil ferahi, neşe hissediyorum gibi bu şe'aradan olma eş'uru fiili muzarisini bu dersimizde misafir edeceğiz. Se'elel ustazu, öğretmen sordu, Sa'iden ve Kemalen, Saide ve Kemal'e an hivayetihime, hobileri hakkında sordu. Ya da öğretmen Said ve Kemal'a hobilerini sordu olarak da burayı tercüme edebilirsiniz. Şimdi bakalım bu üçlünün arasında geçen diyalogumuza. Ma hivayetuke ya Said? Said, senin hobilerin nelerdir? Hivayetuke. Senin hobin nelerdir? Hivayati, benim hobilerim, kethiratun ya ustaz. Benim hobilerim çoktur öğretmenim. Hakkan, gerçekten mi? Uzkur lene, bize zikret, ba'daha izen. O zaman bize bazılarını zikret. O zaman bize bazılarını zikret, yani bazılarını söyle anlamında. El kıraetu, okumak, ve seferu, yolculuk yapmak, ve kuretil kadem, futbol, ve sibahatu, yüzmek. Cemilun cidden, gerçekten güzel. Hivayetuke, senin hobilerin, ekseru min hivayati, benim hobilerimden çok daha fazla. Senin hobilerin benim hobilerimden çok daha fazla. Nesitu ehemmeha ya ustaz.
En önemlisini, ehemmeha, en önemlisini nesitu, unuttum öğretmenim. Ve ma hiye ya Said? Nedir o Said? El müraseletu, yani mektuplaşmak. El müraseletu mektuplaşmak. Men turasilu, yani kiminle mektuplaşıyorsun? Ve keyfe turasilu, ve nasıl mektuplaşıyorsun? Men turasilu, kiminle mektuplaşıyorsun? Keyfe turasilu, nasıl mektuplaşıyorsun? Urasilu, mektuplaşıyorum. Estikai, arkadaşlarımla, fil biladil ba'ideti, yani uzak ülkedeki arkadaşlarımla me- me- mektuplaşıyorum. Kadimen, eskiden, kuntu idim, urasiluhum bir resaili, onlara mektuplar gönderiyordum. Emme el'an, ancak şimdi, urasiluhum, onlarla mektuplaşıyorum, bivasitetil interneti, İnternet aracılığıyla mektuplaşıyorum. Cemilun, güzel. Ente leke, senin vardır, senin mevcuttur. Estikaun kethirune, çok arkadaşın vardır. Fi hâzihil hal, bu durumda, yani o halde senin birçok arkadaşın vardır. Taban, tabii ki, kulluhu, hepsi, bi fadlil internet, internet sayesinde. Burada fadli sayesinde anlamında. Hepsi internet sayesinde. Evet, devam edelim diyalogumuzun geri kalan bölümüne. Sayın hocalarım. Bu sefer öğretmen az önce Said'e sormuştu. Şimdi de Kemal'e soracak. Ve ente ya Kemal. Ve sen ey Kemal. Haddithna, yani bize bahset, bizle konuş. An hivayetike, hobilerinden bahset bize. Ene uhibbu kıraatel kutubi. Ben kitap okumayı, kıraatel kutubi, kitap okumayı seviyorum. Vel mütalaati, mutalaa sayın hocalarım yine okumak anlamında. Mutalaa. Ve sefer ve yolculuk yapmak. Ve sefer yolculuk yapmak. Ve rahalat, bu da yine yolculuklar anlamında. Seferler yani. Ve kem tekra'u fil yevm, günde ne kadar okuyorsun? Ekra'u selase saatin takriben. Yaklaşık günde üç saat okuyorum. Ve hel ledeyke mektebetun, yani senin bir kütüphanen var mı? Naam, evet ya ustad, evet öğretmenim. Ledeyye mektebetun kebiratun cemiletun. Benim güzel büyük bir kütüphanem var. Fiha, onun içerisinde el kutubul ilmiyetu, ilmi kitaplar, vel mecellatu ve dergiler, vel kısasu hikayeler var. El kıraetu, okumak, hiye o gızaul akli, o aklın gıdasıdır. Okumak aklın gıdasıdır. Vel kutubu kitaplar, hiye onlar hizanetul ilim, yani ilim dolabıdır, ilim deposudur. Me'ake hakkun ya ustad, haklısın öğretmenim.
Eş'uru bi saadetin, yani mutluluk hissediyorum, sevinç hissediyorum. Kullema kara'tu, her okuduğumda mutluluk hissediyorum, sevinç hissediyorum. Evet, şimdi e, şimdi el kelimatul cedide, yeni kelimelerimize şöyle bir bakalım. Hivayetun hobi, hivayatun hobiler, hivayetun hivayatun, kuratun top kelimesi, kuratul kadem futbol, es-sibahatu yüzmek, turasilu mektuplaşıyor, müraseletun mektuplaşmak, el mutalaatu okumak, el ilmiyetu ilmi, ilmi, mecelletun dergi, mecellatun dergiler, kıssatun hikaye, roman, kısasun bunun cemisi hikayeler anlamında, şebeketul internetti internet ağı, şebeketul internetti internet ağı kelimesi. El kelimatu ve taabirul müsanide bölümündeyiz. Kelimeler ve yardımcı tabirler. Kuratul madribi raket topu yani tenis. Kuratut tairati masa topu yani masa tenisi. Et tasvir yani fotoğrafçılık. El iktişafu keşfetmek, bulmak anlamında. El bahsu aramak. Et tecevvülü dolaşmak. Kuretu salleti sepet topu yani basketbol. Merma kaleci demek sayın hocalarım. Harisul merma file bekçisi. Merma kale, kaleci anlamında. Cem'ul evrakin nakdi. Bu da el evrakun nakdi yani kağıt para toplamak. Kağıt para toplamak ya da banknot toplamak anlamında tercüme edebiliriz. Yani bu bir hobi sayın hocalar. Nasıl ki cem'u tavabi pul toplamaksa bu da cem'ul evrakin nakdi yani parasal kağıt toplamak anlamında, yani eski paraları toplamak bir hobi sanatı. Şimdi gelelim birinci alıştırmamıza. Et-tedribul evvelu birinci alıştırma. Da alamete sahih evil hata emamel ibarat. Yani gelen ibarelerin önüne doğru ya da yanlış işareti koyacağız. Tabii ki yine okuduğumuz parçayla alakalı bir takım alıştırmalar, bir takım sorular ve cümleler. Se'elel üstâzu, öğretmen sordu. Ma tuhibbu minet ta'ami ya Said. Ey Said, sevdiğin yemekler hangileridir diye sordu. Bu yanlış, neyi sormuştu? Hobilerini sormuştu. Saidun yuhibbu kuretel kadem ve sefer. Said futbol oynamayı ve yolculuk yapmayı seviyor. Doğru. Hivayatul ustazi, öğretmenin hobileri ekseru min hivayati Saidin. Said'in hobilerinden çok daha fazla. Bu yanlış, tam tersi olacaktı.
Yurasilu Sa'idun estikaehu. Said arkadaşlarıyla mektuplaşıyor. Bi vasitetil internette el'an. Şu an, yani şimdi günümüzde internet vasıtasıyla arkadaşlarıyla mektuplaşıyor. Bu doğru. Kemalun yuhibbu sefere ve rihal. Kemal yolculuk yapmayı ve rihal yine aynı şekilde yolculuğu seviyor. Bu doğru. Mektebetu Kemal'in sagiratun cidden. Kemal'in kütüphanesi gerçekten küçüktür. Bu yanlış. Yeş'uru Kemalun bis saadeti kullema kara'a. Kemal her okuduğunda mutluluk ve sevinç hissediyor. Bu da yine kesinlikle doğru olacak. Gelelim ikinci alıştırmamıza. Et-tedribu sani. Ecib anil esiletil atiye, gelen soruları cevapla. Ma hivayatu Sa'idin. Sa'id'in hobileri nelerdir? Hivayatu Sa'idin. Sa'id'in hobileri, evet, Sa'id'in hobileri hiye onlar, hemen şuraya yazacağız. Hiye onlar el kıraetu ve seferu ve kuretul kademi ve sibahatu olacak sayın hocalar. Birinci sorumuza cevap olarak bunu yazacağız. Men yurasilu Sa'idun fil biladil ba'ide. Sa'id uzak ülkelerdeki kiminle yazışıyor? Yurasilu Sa'idun me'a estikaihi fil biladil ba'ideti olacak. Keyfe kânetil müraseletu kadimen. Eskiden mektuplaşma nasıldı? Ve keyfe sarat hadisen. Yani şimdi neye dönüştü? Kânetil müraseletu bil kitabeti kadimen eskiden yaz yazaraktı. Vel en şimdi ise sarat oldu. Bi vasitetil interneti, internet vasıtasıyla oldu. Ma hivayatu Kemal'in. Kemal'in hobileri nelerdir? Hemen ona da bakalım. Hivayatu Kemal'in el kıraatu var aklımızda kalan zaten. Ee, hivayatu Kemal'in hiye onlar kıraatul kutubi, kıraatul kutubi vel mutalaatu ve seferu ve rahalatu olacak. Kem sa'aten yakravu Kemalun fil yevm. Kemal günde kaç saat okuyor? üç saat okuyordu. Yakravu Kemalun fil yevmi selase sa'atin. üç saat okuyor. Ma faidetul kıraati? Okumanın faydaları nelerdir? Ne demiştik mesela? El kıraetu gızaul akli. Okumak aklın gıdasıdır diyebiliriz bu soruya cevap olarak. Gelelim üçüncü alıştırmamıza. Et-tedribu thalithu. Nakiş zümelaike. Arkadaşlarınla münakaşa et, yani tartış. Me'a feriqin min zümelaikel el mevzuat latiye.
Şimdi arkadaşlarından bir takımla, arkadaşlarından bir grupla, şimdi arkadaşlar grup olacak, diğer arkadaşlar da başka bir grup olacak ve neyi tartışacağız? El mevduat, şu gelen konular hakkında tartışacağız. Bakalım. Kem şahsin tehtacu li kuretil kadem, yani futbol için kaç oyuncuya, kaç şahsa ihtiyaç vardır? Keyfe kânetil müraseletu kadimen ve keyfe hiyel an. Yani eskiden mektuplaşma nasıldı ve şimdi nasıl? Keyfe estati'u el mütaleate dune şira'il kutubi. Yani kitapları satın almadan, dune şira'il kutubi. Kitapları satın almadan okumaya nasıl güç yetirebilirim? Ma hiye fevaidul kıraati bin nisbeti li kulli vahidin. Yani her kişiye göre, her şahısa göre, her kişiye göre okumanın faydaları nelerdir? Bunları arkadaşlarımızla ne yapacağız? Münakaşa edeceğiz. Onlarla tartışacağız sayın hocalar. Evet, gelelim dördüncü alıştırmamıza. Tam bir öğrenci işi alıştırma. Sil beynel cümleti ve suretil münasebe. Cümle ve e, cümle ve uygun fotoğrafı eşleştir alıştırması. Hemen şöyle bakalım. Risaletun bi vasitetil internet. İnternet aracılığıyla mektup göndermek. Hemen şuradaki fotoğrafımız. Ekra'u el mecellete kulle yevmin. Her gün dergi okuyorum. En aşağıdaki sağdaki fotoğrafımız. Usafiru bil hafileti. Otobüsle yolculuk yapıyorum. En yukarı soldaki fotoğrafımız. Elabu kuretel kadem. Futbol oynuyorum. Şuradaki fotoğrafımız. Ektubu fil mektebeti. Kütüphanede yazıyorum. Hemen şu en aşağıdaki fotoğrafımız. Nehrucu fi rihletin. Yolculuğa çıkıyoruz. Hemen şu en yukarıdaki fotoğrafımız. Saydus semek. Balık avlamak. Evet, buradaki fotoğrafımız ve sonuncusu da errahatu mufidetun lil cismi. Errahatu mufidetun lil cismi. Errahatu kelimesinin sayın hocalarım tabii ki yani birden çok anlamı var bunun. Yani konfor olarak da tercüme edilebilir. Ya da istirahattan gelme kökünden dinlenmek olarak da tercüme edilebilir. Errahatu mufidetun lil cismi. Yani dinlenmek beden için faydalıdır. Bunu da şuradaki fotoğrafla ele alalım. Gerçi bu fotoğrafta pek dinlenmek yok. Burada yemek yemek var ama olsun, biz yine de bunu eşleştirelim. Çünkü başka bir seçeneğimiz bulunmamakta. Et-tedribul hamis, beşinci alıştırma. Ekmil bil icabetil münasibe. Uygun cevaplarla doldur alıştırması. Bakalım, tamamla alıştırması. Ekmil, tamamla. Kânet idi hivayatu Ahmed'e. Ahmet'in hobisi idi. Kıyadete seyyara, araba sürmek.
İçteme'a topladı, el akaribu toplandı, akrabalar toplandılar. Fi beyti Ahmet'e, Ahmet'in evinde. Yel'abu talibu öğrenci oynuyor, kuretel kadem futbol oynuyor. Fil mel'abi sahada, fil mel'abi sahada olacak. Evet, altıncı alıştırmadayız. Et-tedribu sadisu İmle el feragati bi kelimetin münasibe, boşlukları uygun kelimelerle dolduracağız. Acele etmeyelim. Yavaş yavaş düşünerek yapalım. Yuhibbu kerimun, Kerim seviyor. Kıraatel kutubi, kitapları okumayı ve seferi yolculuk yapmayı. Kânen nâsu insanlar yursilûne gönderiyorlardı. Er risalete mektubu an tarikil hamami zacil, yani postacı güvercinler yoluyla. Hivayati el mufaddaletu, yani benim tercih ettiğim hobim hiye kuretu selleti, o basketboldur. Eş'uru bis saadeti, mutluluk hissediyorum, sevinç hissediyorum. Kullama qara'tu ma'lumeten cedideden, yeni bilgiler okudukça, her yeni bilgi okuduğumda eş'uru bis saadeti, mutluluk hissediyorum. Er-riyadatu spor mufidetun faydalıdır. Lissihhatil insan, insanın sağlığı için. Yeclisu tullabu, öğrenciler oturuyorlar. Fil mektebeti, kütüphanede, tavileten, yani vakten tavileten, uzun bir süre. Ehemmu, şimdi en yefeme anlaması, insanın anlamasıdır. Ma yakra'u, okumaz, okuduğunu. Ne diyelim? Eee Ehemmü meziyetin mi diyelim? En büyük ayrıcalıktır insanın okuduğunu anlaması. Yekunul insanu neşitan. İnsan çalışkan oluyor. İnsan çalışkan oluyor. İndema yenamu mübekkiren, erken uyuduğu zaman insan çalışkan oluyor diyebiliriz. Ya da kalilen mi diyelim? Az uyuduğu zaman olabilir mi? Yekunul insanu neşitan indema yenamu kalilen ya da yenamu mübekkiren çok daha güzel olacak. Geldik yedinci alıştırmamıza. Burada tabirlerin kullanımına dikkat edeceğiz ve bunlar gibi biz de cümleler getireceğiz. Tabirlerimize bakalım. Me'ake hakkun, yani haklısın anlamında ve el hakku me'ake, bu ikisi de değişmeli kullanılabiliyor. Şimdi örneğimize bakalım. Semi'al veledun nasihate ebihi, çocuk babasının nasihatini dinledi. Feecabe, ona cevap verdi. Me'ake hakkun ya da el hakku me'ake, haklısın anlamında ya ebi. Se'amelu bi nasihatike, senin nasihatini yapacağım.
Kâlel muvazzafu, görevli dedi ki teahharte, geciktin, an mev'idir rihleti, yolculuk saatinden geç kaldın. Ecabel musafiru, yolcu dedi ki me'ake hakkun ya da el hakku me'ake ya muvazzaf. Ya muvazzaf ne diyelim? Ee, seentaziru seentaziru el hafilete tali, gelen otobüsü bekleyeceğim. Olabilir. Şu, şurasını ben kendim uydurdum ama bence de uydu Allah'ın izniyle. Şimdi diğer bir kalıbımıza bakalım. Raseltu estikai. Şimdi burada bir vasitati aracılığıyla ya da abra yine aynı şekilde aracılığıyla anlamında sayın hocalar. Yani isterseniz bir vasitatil interneti ya da abral interneti dediğinizde aynı amaca hizmet etmiş olacağız. Şimdi örneğimize bakalım. Raseltu estikai, arkadaşlarımla mesajlaştım bir vasitatil interneti, internet vasıtasıyla ya da abral interneti yine internet vasıtasıyla, internet aracılığıyla. Safertu ila Mısır'a, Mısır'a yolculuk yaptım bir vasitati sefineti, gemi aracılığıyla ya da abras sefineti. Mesela ne diyebiliriz? Zehebtu ilel beyti, eve gittim. Bir vasitati seyyareti, araba araba vasıtasıyla, araba aracılığıyla ya da ne diyebiliriz? Abras seyyareti şeklinde. Ya da ne diyelim? Seezhebu ilel ameli, işe gideceğim gaden yarın bir vasiteti derraceti, bisiklet aracılığıyla ya da abrat derraceti diyebilirsiniz. İkisi de olacak. Sekizinci alıştırmadayız. Tebadel vasfe suveri me'a zemilike kema fil misal. Şimdi biz burada e, fotoğrafta ne gördüğümüzü yazacağız sayın hocalar. Mesela birinciye bakalım. Yeteallemu Muhammedun kıyadete seyyarat. Muhammed araba sürmeyi öğreniyor. Buraya da mesela şuna Ahmet diyelim. Ahmedu, Ahmedu yantaziru el kitara. Ahmet treni bekliyor fil mahattati, istasyonda olabilir. Şimdi buna bakalım. Ee, tebhasu arıyor. Ayşetu el kutubelleti el kitabellezi diyelim. El kitabellezi turiduhu, istediği kitabı arıyor. Şimdi buraya ne diyelim dördüncü fotoğrafımıza? Ee, ne diyebiliriz? Ne diyebiliriz?
Evet, ne diyelim buraya sayın hocalarım? Ee, El ebu yetekellemu me'a veledihi. Baba çocuğuyla konuşuyor diyebilir miyiz? Ya da çocuğunun suratına bakıyor diyor, bakıyor, bakıyor diyelim. Yenzurul ebu ila vecihi ibnihi ya da ila vecihi veledihi, çocuğunun suratına bakıyor diyebiliriz. Dokuzuncu alıştırmadayız. Et-tedribu tasi. Karin me'a estikaike beyne şeyeyni. Yani iki şey arasında arkadaşlarınla beraber karar ver, karşılaştır. Ne gibi? Mesela el camiatu ve medrese, okul ve üniversite arasında karşılaştıracağız. El evvel birincisi yedrusu fihel etfal, birincisinde çocuklar okur. Tabii ki burada yazım hatası olmuş. Yani şu üniversiteyi buraya, okulu buraya alalım. Çünkü çocuklar okulda okur, gençler de ikincisinde okurlar. Yani üniversitede. O yüzden şunların yerlerini değiştirelim. El medresetüyü buraya alalım, el camiyetuyu buraya alalım. Şimdi en nüzhetu gezinmek ve yolculuk yapmak. El evvelu birincisi yani gezinmek, tekunu olur. Ne diyelim? Ee, tekunu bilmeşi ya da tekunu kasiran, yani kısa olur. Ve thani ikincisi yani es-seferu yolculuk yapmak yekunu tavileten uzun olur. Gerçi şurada kitabımız muhtemelen, şimdi şurayı değiştirmeyelim. Çünkü kitabımız e, acaba şu mantıkla mı gidiyor? Yok, tamam doğru. Burada söylediklerimiz doğru. Şurada yanıldığımı düşündüm ama şimdi şurada e, çay ve meyve suyundan bahsediyoruz. El evvel birincisi yani çay yuşrabu sâhinen sıcak içilir. Ve thani ikincisi yuşrabu beriden soğuk içilir. Mualecetul merda yani hastaları iyileştirmek ve ev inşa etmek. Ee, el evvelu birincisi mihnetun mühimmetun önemli bir meslektir. Ve thani ikincisi de ne diyelim amelül mühendisi, mühendisin işidir. Olabilir. Anne ve bayan öğretmen. El evvel birincisi ne diyelim? Ee, şöyle güzel bir burada bir cümle kullanalım. El evvelu birincisi verdetul beyti evin gülüdür. Ve thani ikincisi verdetul medreseti okulun gülüdür. El hatifu thabit sabit telefon vel cevval yani taşınabilir telefon, cep telefonu. El evvelu birincisi e, ne diyelim? E, yüste'melu kadimen eskiden kullanılır. Ve thani ikincisi de yüste'melu el-an şimdi kullanılır diyebiliriz burayla alakalı.
Evet, geldik onuncu alıştırmamıza. Tekellem ente, sen konuş ve estikaeke ve arkadaşların konuşsun fissaffi sınıfta kullu vahidin her birisi an hivayeti hobisinden konuşsun. Mesela ene Kasım, ben Kasım. Hivayeti benim hobim hiye el murasele o mektuplaşmaktır ve riyadatı spor yapmak ve balık avlamaktır. Ene Adem, ben Adem, hivayeti benim hobim nedir? Hiye o el kitabetu yazmak vel kıraatul kutubi okumak e, ve riyadatı spor. Bu şekilde herkes istediği hobilerini buraya istediği kadar yazabilir sayın hocalar. Önce adımızı söyleyeceğiz. Sonra hivayeti benim hobilerim, hiye onlar şunlardır diye teker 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 hobilerimizi sayacağız. Etehaddesu konuşuyorum bölümündeyiz. Kalet Selma. Selma dedi ki ene talibetun min Sivas. Ben Sivas'tan bir kız öğrenciyim. Umri benim yaşım aşrune seneten yirmidir. Edrusu fil camiati üniversitede okuyorum. Fis senetel ula birinci sınıfta. Hivayetim benim hobilerim kıraetul mecellati şehriye aylık dergiler okumak ve suhufil yevmiye ve günlük gazeteleri okumak. Ve uhibbu seviyorum es-sefera yolculuk yapmayı beynel buldan yani şehirler arası yolculuk yapmayı seviyorum. Ve ru'yetel emakini tarihiye ve tarihi mekanları görmeyi seviyorum. Ve tearrufe tanışmayı alel estikai arkadaşlarla tanışmayı ve adatil muhtelife ve farklı gelenek göreneklerle adetlerle tanışmayı seviyorum. Ve uhibbu seviyorum mütabeate takip etmeyi beramici tabkı fit tilfaz televizyonda pişirme programları, yemek pişirme programlarını takip etmeyi seviyor. Geldik hivarun tebaduli bölümümüze. Yani iki kişi karşılıklı diyalog bölümündeyiz. Tebadil el hivara ma'a sadikike. Arkadaşınla beraber bir diyalog oluştur. Bihaythu şöyle ki yetehaddesu kullu vahidin her birisi konuşsun. Neyden konuşacak? Minkuma sizden her biriniz konuşsun. Lil ahiri diğeriyle an hivayetihi. Hobisi hakkında konuşsun. Yani hobilerimizden bahsedeceğiz. Arkadaşımıza hobilerimizden bahsedeceğiz. O da bize hobilerinden bahsedecek. Böylelikle güzel bir diyalog olacak. Evet, on ikinci derse kadar geldik. El Mektebetu kütüphane konusunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum sayın hocalar. Kendinize iyi bakın.